Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün değişik tarzda güzel eğlenceli bir video yapacağız inşallah ama şurada iki tane kaplumbağa var. Tak tak sesler geliyor. Kavga mı ediyorlar bilmiyorum. Gösterebilirsem hemen onlar bozulmadan size göstereyim. Sonra videoya devam edelim. Çok da yanlarına yaklaşmak istemiyorum ama ses geliyor mu kameraya bilmiyorum. Biraz önce birbirlerine vuruyorlardı. Şimdi çok fazla da yanlarına sokulmak istemiyorum. Neyse, bunları rahatsız etmeyelim. Böyle bırakalım. Biz videomuza devam edelim. Evet, hayvanlarımız aşağıdalar, gözükmüyorlar ama zaten ben şimdi birazdan kameranın önünden çekileceğim. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Oğlaklarımızın ben bir aylıkken videosunu çekmiştim. Böyle elimde biberonla emzirirken. Neden biberonla besliyoruz gibi bir videoydu. Hatta şuraya koyarım, tamamını da oradan izleyebilirsiniz. Şimdi o görüntüleriyle bugünkü hallerini, aradaki altı aylık değişimi kıyaslayacağız. Orada bir aylık falandılar ben emzirdiğimde. Şu an yedi aylık oldular. Hatta yedi ay birazcık geçtiler. altı ay gibi bir zaman geçti. O dönemden bu döneme oğlaklarımız ne hale gelmiş, onun görüntüsünü içeren bir video yapacağım. Bunu da izleyicimizin birisi önermişti. Yani bu şekilde söylememişti. O bütün hayvanları böyle üzerine bir iki dakika konuştuğumuz, yine hayvanları tek tek gösterdiğim, tanıttığım bir video yapar mısın diye söylemiş. Mantıklı geldi aslında, bu tarz bir şey yapacaktım. Ama o biraz bizi yoracaktı. Hem hayvanları tek tek tutması, göstermesi, üzerine de konuşması, ikişer üçer dakika hepsi hakkında bilgi versek derken video zaten inanılmaz uzayacak ve bize de zorluk çıkaracağı için. Ama oğlaklar için böyle basit bir şey yapabiliriz. Hem geçmişten görüntüler olacak güzel, hem de bu dönemin görüntülerini inşallah içeren video yapacağız. Hayvanlarımız şu an aşağıda oldukları için şöyle göstereyim. Çok da gözükmüyor ama uzakta olanlar da var. Neyse, seçiliyor sanırsam biraz. Şu an rahatsız etmeyeceğim onları. Biraz sonra çıkarlar onlar yukarıya. Bir yarım saate falan buralara gelirler. Buraya yukarı çıktıklarında emerkenki görüntülerini hem de şu anki görüntülerini yan yana kıyas şeklinde yapmaya çalışacağız. İnşallah becerebilirim. Becerirsem güzel olacağına inanıyorum. Hemen videoya geçelim.
Evet, direkt keçimizden sağıp hemen oğlağımıza getiriyorum. Çünkü sağım sıcaklığının geçmemesi lazım. Eğer sağım sıcaklığından düşük olursa e, hayvana biraz sıkıntı yapabiliyor. O yüzden hemen sağıp veriyorum. Tabii bunu böyle yapmayabilirsiniz. Eğer oğlak sayınız çoksa, bizim de doğumlar bu sene parça parça olmasaydı, hepsi aynı anda doğsaydı muhtemelen ben de bu sene böyle yapamazdım. Ee, bir sıcak kova olabilir. Böyle elli altmış derecelerde. Hemen biberondan ya da sağdığımız kapı o sıcak suyun içine bırakıp sonra bütün sağım bittikten sonra biberona doldurup doldurup e, burada oğlakları hızlı hızlı vermek biraz daha işleri hızlandırabilir. Ama şu an sekiz tane zaten besleyeceğimiz oğlağımız olduğu için e, hızlı hızlı sağıp vermek daha çok işime geliyor. Bitirdi bu arada. Böyle de çok vakit almıyor.
Evet, ilk küçüklüğünü gördüğümüz oğlağımız bu. Şöyle göstereyim. Maşallah bayağı büyüdü. Ama böyle çok anlaşılmıyor ki. Ben kamerayı bir yere sabitleyip öyle mi çeksem? Hatta şöyle size bak, göğüslerini de gösterirsem bayağı avuç içi kadar göğüs yaptı maşallah. Daha oğlak yani doğurmadı da. Ee, ilkine bu sene doğurmasını bekliyoruz. Ben onu hmm, en iyisi kamerayı bir yere sabitleyeyim de öyle çekelim. Daha güzel belli olsun. Evet, orada rahat rahat tutuyorduk, gösteriyorduk. Tabii şimdi büyüdü. Şöyle gösterebilirsek. Evet, diğerlerinin yanına gitmek istiyor. Çok fazla tutmayalım. Maşallah oğlağımız bu. Hadi git. Hadi.
Ee, bir yarım saat kırk beş dakika göğsün ucu açık. O da göğsün içerisine bakteri, mikrop girmesini sağlıyor o açıklık. O da sütü ve memeyi bozabiliyor. Hem süt kalitesini yüksekte tutmak hem de göğüsü bozmamak açısından böyle bir şey yaptığınızda çok faydalı oluyor. Kontrol tamamen sizde.
Evet, emerken videosunu izlediğimiz oğlağımız bu önümüzdeki. İsmi Akperçem. Bunun da ismini beraber videoda koymuştuk. Annesi de şu siyah olan. Yani hemen hemen boy olarak şuraya yan yana dursalar annesi kadar oldu. E, bu sene doğumunu da bekliyoruz. Bizde mesela bu da İlknur'un kız kardeşi. Bu da bu senenin oğlağı. E, haramına doğum diyorlar. Geçen sene de öyle olmuştu. Bizim yavrularımız beş aylıkken altı aylıkken gebe kalıyorlar. Keşke biraz önce ayaktayken yan yana kalsaydılar. Biraz daha belli olurdu boyu posu. Bizim yavrularımız beş altı aylıkken gebe kalıyorlar. Ee, yani yaşına varmadan doğuruyor. on bir aylıkken on iki aylıkken hayvanlarımız doğuruyorlar. Bu sene bunların doğumlarını bekliyoruz. Yani bir ay sonra falan teke katım dönemi gelecek. Tahminim bunlar tekelerini alırlar diye düşünüyorum. Nereye gitti bizim akperçem? Asıl onu gösterecektik biz. Şu mesela biraz önce gösterdiğimiz akperçem şuraya gitmiş. Biraz önce emerken gördüğümüz yavrumuz. Ee, ya güzel yiyorlar. O yüzden aslında yanlarına geçip gösterecektim hepsini tek tek. Vazgeçtim. Keşke bu videoyu da ahırda yapsaymışız. Ahırda çünkü uyuyorlar, yatıyorlar. Ben ahıra girdim mi zaten bunlar hemen benim yanıma geliyorlar. Mesela yanındaki anaç dediğim gibi boy olarak anaç boyuna gelmiş.
Şu annesiyle yan yana dursaydı mesela biraz önce şununla aynı boydaydı. İşte annesi. Anneleri kadar oldular hemen hemen. Normalde hani soruyorlar yavrulara ne zaman tekeye katalım diye. Ee, annesinin canlı ağırlığının üçte ikisi oldu mu, üçte ikisini geçti mi tekeye verebilirsiniz diye söylerler.
Evet, ikiz üçüz doğumlardan bahsediyordum. İkiz üçüz doğumlarda bir tanesi cılız oluyor. Genelde ilk doğan biraz daha iri oluyor. E, iri olan küçük olanlara süt bırakmıyor. E, biz şimdi burada her hayvanın eşit şekilde beslenmesini e, daha çok istiyoruz. O hemen bitirdi. Yaklaşık otuz kırk saniyede emiyorlar. E, sağma işi de bir dört beş dakika sürse, arada hayvan değişimi derken bir hayvan işte altı yedi dakika gibi bir zaman alsa, ya ortalama kırk kırk beş dakikada bitiriyorum ben. O kadar sürüyor yani. Akşam da böyle bir vaktimiz geçiyor. Şimdi bırakalım, videonun kapanışını yapalım.
Evet, bu da biraz önce emerken görmüş olduğunuz üçüncü oğlağımız. Bu da sonuncu. O videoda üç tane oğlağımızı emerken göstermişiz. Bu videoda da şöyle üçünü de göstermiş olduk. altı ayda gelişim olarak bu şekle gelmişler. Ama bu video yine de benim çok içime sinmedi. Detaylı göstermeye çalıştık ama dediğim gibi keşke ahırda yapsaymışım. Ee, bu videodan ahırda yine yaparız. Annesi de bu. Yan yana gelmiş oldular. Güzel oldu. Ee, ahırda bu videoyu biz daha tekrarlayalım. Çünkü ben yanlarında olsam sanki daha iyi olacak. İlk videoda çünkü kıyas yaptığımız, ilk gösterdiğim videoda ben yanlarındayım. İşte kucağıma falan alıyorum. Yerlerine koyuyorum. Orada benle kıyas yapmak bakımından biraz daha iyi olur. Yerlerini de gösterelim şöyle. Şu an burada sekiz tane anacımız kaldı. Geri kalanı oğlak. Diğerleri hakkında da ufak kısa bilgilendirici bir video da olsun aynı zamanda. Buradakilerin hemen hemen hepsi oğlak. Şu teke. Şu teke. Şu da oğlak. Erkek oğlak. Diğerleri dişi. Anaçlar zaten hemen hemen belli oluyor işte. Şu siyah beyaz anaç. Şu anaç. Arkasındaki anaç. Olmasa onun için de ayrı bir video yaparız. Tekemizi zaten yeni aldık. Onun videosunu ayrı yapmıştık. Evet, şu son hemen oğlağımızı da gösterelim. Bunun aslında aram benim çok iyidir de bölmek istemiyorum. Şimdi çağırsam gelir. Ama yiyorlar. Bölmeyelim.
Çok böyle hayal etmemiştim. Yanlarına geçerim, tutarım, gösteririm. Kamerayı bir yere sabitlerim, güzel güzel olur diye düşünüyordum ama vakit dar. Mesela ben videoyu ilk çektiğimde güneş vardı. Bir saate, bir buçuk saate zor toplandık. Birazdan da güneş batacak. Hayvanları da çok bölmemem lazım. Yine de güzel olmuştur inşallah. Yorumlarda e, sorulacak bir şey varsa sorabilirsiniz tabii her zaman. Yine Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Videoyu bitirelim. Daha fazla da uzatmayalım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.